Selanik'ten yola çıkıyoruz. Niki sınır kapısını geçip Kuzey Makedonya'da bulunan Bitola'ya gidiyoruz. İlk hedefimiz Manastır Askeri İdadisi. Hedefimize vardık. Askeri okulun içerisi. Elis Hanım sandalyeleri çok beğendi bu arada. Kışlanın genel görünüşü. Mustafa Kemal Atatürk Anı Odası. Yurtta sulh, cihanda sulh. Askeri öğrenci Mustafa Kemal. Bu heykel Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanlığı tarafından armağan edilmiştir. Manastır Askeri İdadi Öğrenci Kıyafeti. Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'nin Kocacık'taki anı evi. Binanın büyük bir bölümü Manastır Şehir Müzesi olarak kullanılıyor. El yapımı bir silah. Çeşitli pistoller. Elis gezinin yorgunluğuna dayanamayıp uyudu. Türk bir grup müzeyi gezmeye gelmiş.
Arkadaşlar, iki tür defans deniyor bunlara. Tarakya'dan çıkarılmış. Buraya getirilmiş. Öğrenciler bunlardan yine
Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin yaratıcısı ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk 1899 yılında askeri idareyi bu kışlada bitirdi. Manastır sokaklarında geziyoruz. Dilimizde Atatürk'ün en sevdiği türkü.
Manastırın ortasında var bir çeşme, canım çeşme. Bu yurdun kızları hepsi de seçme. Biz çalar oynarız.